Şunu bilmenizi istiyorum. Benim hayatımda çocuklar ve kadınlar en hassas olduğum, en duyarlı olduğum konular. Ama bütün yaşadıklarımı size anlattım şu an. Artık değerlendirmek siz de isterseniz değerlendirirsiniz. Bu videoyu paylaşmamdaki en büyük sebep, yarın öbür gün çocuklar, çocuklarım benim bu videoyu izlediğinde, annesinin videosunu izlediğinde benim, benim kim olduğumu bilsinler. Nasıl bir baba olduğumu bilsinler. Onları hak etmek, onlarla zaman geçirmek. Ya düşünün, kırk üç yaşında ilk defa babalık hissiyatı bu kadar gelişti bende ve babalık duygusu bu kadar gelişti. Tam böyle çocuklarımı sevecek dönemdeyim. Çünkü benim ilk eşimden bir oğlum öldü. Dokunmadan öldü. İki buçuk yıl boyunca böyle çocuk acı çekti ya. Dokunamadım ona ya. Dokunamadım, öldü çocuk ya. Mezarı kaydı ya. Mezarına berber yapamadım ya. Berber yapamadım. Berber. Mezarı yok çocuğun. Mezarı yok. Allah'ım dedim. İlk defa, ilk defa hasta olmayan çocuklarım var. Pelda var, o da hasta değil Allah'a çok şükür. Nübe Yavuzay. Onları yaşamak istiyorum. Ne olur benden alma dedim. Onlara bir şey olmasın. Onlar yeter ki bana olsun, onlar olmasın. Razıyım, sorun yok. En mutlu anımda, en mutlu anımda hep şu dua ettim. Ne olur bir şeyler değişmesin olumsuz anlamda. Ama kara bulutlar gelmeye başladı. Bunlar kendi düzenini korumak için uğraştılar. Deniz Hanım da zar attı evliliğimize. Bu adam eşektir dedi, ikinci evliliği benimle yapar dedi. Yapar dedi, ondan sonra her şeyi daha güzel kontrol edelim dedi. Merkezde garantiye almışım dedi. Param da var dedi. Her şeyi kontrol ediyorum. Yıktı yaktı ya, yıktı yaktı. İnanın bak, ben bir daha böyle bir insanın, yani bana ihanet eden hiçbir insanla bir daha birlikte olmam. İşim olmaz. Böyle anlamayın sakın. Bana ihanet eden kim olduysa bu dünyada ben vazgeçtim. Bitti bende. Kardeşlerimle on yıldır görüşmüyorum. on yıldan fazla oldu. Babamla yeni barıştım. Sadece anlayamadığım bir şey var. Yine Allah'a havale ediyorum. Yine Allah bilir. En iyisini Allah bilir. Allah ne dediyse, hangi yolu gösterdiyse en iyisini yapmaya çalıştım. Şaşırmıyorum artık bundan sonra. Ne varsa onu yaşayacağım. Bugün köprü altlarında kalsam, inanın çok fazla zoruma gitmez. Çok zorlanmam yani. Çünkü hayatta mutlu olmak için çok az şey istiyorum. Çok şey istemiyorum yani. Görkem peşinde koşan bir adam değilim ben.
Hayatta nerede tat var bilirim ama bunların peşinde koşan bir insan değilim.